Yenge, kolay gelsin.
Amin.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olasın.
Ara Fatih misin sen?
Ha.
Ana.
Başkası değil sen benim.
Ana sen nereden düştün buraya? Hoş geldin, sefa geldin ya.
Tarla etmeye geldim de.
Tarla etmeye mi geldin ara? Nasıl ettin de coştun ara tarlaya?
Ben ne bileyim ya.
Ne?
Bilmiyorum ki. Ne yapıyorsun?
Niye? Ay, ne zaman geldin ara?
Dün.
Dün mü?
Ha.
Aferin, aferin, aferin.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Ne yapayım oğlum, hiçbir şey. Abiye bir fidilliğe başladım eve.
Ha. Ne fidili o?
Şey var ya. Yeni.
Sarımsağı sökmedin mi sen?
Bunu ne sen sor ne ben anladım. Ne sen dedim tavuk diye şey etmesin.
Ben...
Bir tek tavuk var orada. Bir gün kollasan bir daha ne kollayamazsın.
Ha.
Yalan. Ne bile söylediğin lafa söyleyeyim şey dersin. Böyle gene günahta kalırsın, söyleyeyim, eliyle kötü olursun. Öyle. Kötü olursun.
Tavuk şey yapıyor ya.
Aa, tavuk.
Eşi.
Tavuk böyle zarar karar hayvan.
Ha.
İş böyle olur. Öyle.
Ben de işte geldim yenge.
İyi vardı yeğenim.
Dün akşam.
Tarlanıza yeğenim. Bak bizim Mehmet'e de çok güveniyorum, darılıyorum. Hiç habire yine. Bak ha bu siz uzaktasınız. Gelemeseniz ana ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz dersin, diyorsunuz. Bizim Mehmet'in ne dış devlette, sanki dış devlette de minkini yok da böyle gelerek şey demiyor. Ben onu bak araba üstünde çalışıyordum. Hiç ona böyle gene ya oğluydu ya boğluydu ya yattıydı ya çamura battıydı, hiçbir şey demiyorum ona. Çünkü araba üstünde geziyordu demiyorum ona.
Ha. Deme zaten.
Ha, demiyorum. Demeyeyim ama söyleyeyim, o da iyice yüze alıştı. İyice yüze alıştı.
Bana bak.
Ses ettim ne olacak düğün böyle de bak.
Yani ses etsen ne olacak? Geç.
Ha.
Ben de işte geldim. Dün geldik anamla. Talli bugün sabahtan kalktım. Kermi evin önünü taşıdım, serdim. Ondan sonra moşeyi aşağıyı da yaptım.
Evin önünü taşıdım, evin önüne de kendi taşıdın mı?
He he taşıdım.
İyi vardı.
Evin önüne de taşıdım. Şey yapacağım oraya. Yarın gırgırlayabilirsem yarın gırgırlayacağım işte.
Niye gırgırlayıp da ne dersin oraya?
Fasulye.
Yeğenim fasulyenin bak.
Gırgırla da. Oraya darı edecek misin? Darı da ekersin.
Ekeceğim. Seyrek seyrek ekeceğim.
Bak şimdi. Bak şimdi onu ha şimdi gırgırlar kanık şey böyle gene böyle gene çok böyle çok gene ekme böyle. Çok gene ekme. Ha böyle dalluca gene ek.
Az ekeceğim, az. He.
Şey sonra onu anan ha alancıklarını şimdi pakla dikme zamanı değil şimdi oğlum.
Ha, çubuğunu dikeceğim ben.
Ha, çubuğunu dik.
He.
Anan sonra günü geldi miydi diker paklasını.
Sen burayı komple edecek mi bu sene gene?
Ya bura benim kartı var ha kartı bulut.
He.
Ha o kartı buluttan ha bu kıyıya yukarı. Burada zaten üçe bölmüşlerdi burayı.
He, kızların mı bura?
Üçe bölmüşlerdi. Erkek uşaklara üçe bölmüşlerdi. Ben de hani benim payım bilmem ne. Bir daha işi yıkmadım, anladın mı? Hiçbir şey demedim.
He.
Bir daha işi yıkmadım. Ha öyle gene şimdi ben bir parça tarla edebildiğim kadar ederim. Edemediğime de başıma vurmazlar ha.
He.
Oğlum, darı çay gibi duruyor. Darının da yeri var. Çorbaya yakmaya, sırgana yakmaya. Baksana sırgana. Sırgan böyle gene mübarek ye beni deyip duruyor perlerde oğlum.
Yedin mi bari sırgan bu sene?
Akşam Hatice yemek de yerimizi çay may içti mi dedi. Bir tabak.
Yemek yedin mi? Haydi yemeğe gidelim bize.
Nereye şurada ana?
Kuru fasulye yapmış.
Kuru fasulye.
He.
Ya gidebilirim anana da görü gene gidebilirim.
Haydi. Haydi gidelim.
Oğlum ha burada bir şey diyor. Ha bu solmadan sokayım yere.
Bir şey olmaz, ölmez o ya.
Ha bu.
Ölmez o, ölmez, solmaz.
Ana soluyor soluyor oğlum.
Bu 24 saat sonra anca kurur o.
Şey diyor. Oğlum ha buraya geldim. Evin götünde bir kerme var. Aa, bir sepet, iki sepet, üç sepet.
Sen mi taşıdın kermiyi de?
Ha, üç sepet ha arkaya dört sepet kerme attım.
He, maşallah.
Ha şeyden evin önüne sare koyun koymuşlar ha buraya, koyun toklu muklu koymuşlar da güzel.
He.
Çökütmüşler oraya. Bana yine. Seni diyor sığırı diyor bizim ahura bağladık diyor. Senin ahura diyor koyun yok oğlum dedim. Bizim ahur dedim sığır yeri dedim ona.
He.
Ama dedim tamın boş yeri olur dedim. Senin evin iki tanelik orada iki tane yerin var dedim ona.
Hmm.
Hep dedim çok mal edip durmuyorsun ha dedim ona. Çok mal edip durmuyorsun ha dedim. Ha edebildiğin kadar et dedim ona. Sırışamadığını tam var dedim. Kapıda kalmaz malın dedim ona.
İyi demişsin.
Şey diyor, şeyini diyor, oralardan diyor, alırım diyor, atarım malın altına. Malın altı dedim, ıslak durukan dedim. Deli diyesin ha dedim. Serersin malın altını dedim. Bu yıl oradan şey aldılar, fındık kabuğu, kaç çuval meyre fındık kabuğu almış, bakmış koyunun altı şey.
Onlarda da var terki salaklık. Böyle ayağıma böyle neden gazal alacak?
Ey gidey, habralar hep gazal oldu. Gidip bir çul gazal etmemiştir yani.
Yok yok. Yok yeğenim, yok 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 yok. Yok etmiyorlar, etmiyorlar yeğenim.
Sen olsaydın ey gidey.
Yeğenim. Ben daha varım hemen yokum.
He.
Ben daha varım hemen yokum. Ha bu sallanın kıyısında ha orada ceviz var, ha orada ceviz.
He.
Ha o gazeli topladım. Üstüne o kadar da topladım. Biraz biraz yerde toplanacak. Bir yağış geldi geçen sene. Bizim hatun ha oradan yağış geldi ama daha bu içinde gazel hölümedi ya.
Yani.
O gazeli o ankını aldım, onu da alayım. Ya dedim Selçuk'a aldırırım dedim. Ya eğme söyleyeyim ya kızların birine aldırırım dedim. Yeğenim benim uşağım benim gibi etmez. Etmez.
Sen eskiden o Kaşırga ormanın hep gazalını topluydun.
Ey gidi yeğenim ey, hav kasırıcı ormanlarına uparı, hav çakma yataklarında.
Gidecek mi bu sene Kadırga'ya?
Aa, kurban olduğum yeğenim, Kadırga'ya asıl bu yıl
Mehmet diyor ki bunu diyor daha Kadırga'ya Madırga'ya götürmeyeceğim diyor.
Niye var diye.
Ben ne bileyim. Evi yaptım burada diyor. Daha inek minek bakamaz orada diyor.
Yapmaz mı herif? Var bak bakalım yapılmış mı gibi.
Yapılmadı mı?
Ya dışını yaptık, içini sıvadık, içini dışını sıvadık ha o kadar.
Tamam. He.
Daha böyle evin çok işleri var. Döşenecek evi, eğme söyleyeyim, bu iki oda var, üst tarafa ettiler o değil şimdi bak yol tarafına ettiler odaları. Ben istemedim ama Mehmet'in dediğini edeyim ben diye bari.
He.
Usta. Döşemesin ha. Mehmet ara, Mehmet'in dediğini etme dedim ona. Bir ahurdan geleceksin dedim. Hemen dedim uracıktan hemen içeri gireceksin dedim. Otur.
Mehmet oraya keyif yeri yaptı o zaman.
Yeğenim bak.
Balkonuna oturup izleyecek oraları aşağı değil mi?
Şimdi var ha, oğlanım. Şimdi sana ben bir şey diyeyim mi? Bir yatak adamı, bir yatak adam. Bu evi ben böyle geleni, bu hava emdirmeyecektim koya. Kaç kere, 3 kere mi, 4 kere mi katıran aldım oğlum. Buraya yolladım, katıranı buraya yolladım. Yukarıda bıraktım. Çağırıyorsun eli, şeyin kendinin uşağı var. Gelirik diyorlar, sana yüzüne duramadığını gelemiyorlar.